Allah kahretsin o sarhoşu ya. Pislik. Öldürecek sonunda babamı ya.
Yonca Allah aşkına sinirimi asabımı bozma artık.
Ne siniri ne asabı ya. Bir ezik oğlan çocuğunun sarhoş babası yüzünden şu halimize bak.
Ben bahçedeyim.
Abla.
Biz senin baban değil mi? Biz senin baban çünkü.
Ne dediysem azı var fazlası yok. Konuşturmayın beni. Babam nasıl oldu Ömer Bey?
İyi, iyi. Daha iyi olacak. Kalp krizi değilmiş, korkmayın.
Doğruyu söylüyorsunuz değil mi?
Kalp damarlarından biri tıkalıydı. Anjiyo yapıldı.
Yani?
Yani gayet zamanda ve erken bir müdahale oldu. Babanızın durumu gayet iyi. Biraz kendine gelsin, sırayla hepiniz görürsünüz. Yonca sen kat hemşiresini tanıyorsun. Benim izin verdiğimi söyle.
Sağ olun.
Ha, Gülru nerede?
Çok bunaldı, bahçeye çıktı.
Hmm, tamam. Sen ablanlarla git. Ben Gülru'yu bulup size gönderirim.
Arabayı otoparka çek, bekle. Birazdan geliyorum.
Hayırdır doktor?
Gülru nerede?
Ne demek lan Gülru nerede? Ne işi var ki onun burada?
Mert. Şimdi hiç zamanı değil.
Neyin zamanı değil oğlum? Ha?
Gülru'yla konuşursun.
Oğlum ne bu artistlik lan? Ne konuşacakmışım ben onunla? Sen manyak mısın lan?
Babası yoğun bakımda. Anjiyo oldu. Anladın mı şimdi ne olduğunu?
İyi günler.
İyi günler Gülfem Hanım.
Ömer Bey müsait mi?
Acilde efendim.
Sebep?
Bir arkadaşının babasını acile kaldırmışlar. Özel olarak onunla ilgileniyor.
Ha. Teşekkürler.
İyi günler.
İçeri giremezsin diyorum sana.
Ne demek lan giremezsin? Salih babam içeride.
Mert, herkesin iyiliği için sana ne diyorsam onu yap.
Sen kimsin lan? Sen kimsin beni hastaneye sokmuyorsun?
Babanla tartışmışlar diyorum, anlamıyor musun? Şu an kimsenin seni görecek hali yok.
Sana mı kaldı lan bana akıl vermek?
Ellerini yakamdan çek.
Ne oldu lan? Üç mü etti? Artist.
Üç etti.
Mert! Mert! Ömer Bey ne yaptınız?